<laughs>
Herkese merhabalar, ben Ayşim. Bir kez daha Yol Arkadaşım Podcast'inde yeni bir bölümde sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Emine hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar. Ben de aynı şekilde sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içindeyim. İnşallah güzel bir podcast'imizle yine sizlerle bir arada oluyoruz. Güzel bir sözle başlamak istiyorum. İzin verirsen Ayşin'cim.
Tabii ki.
Kim yolları yürüyerek bitirebilmiş ki? Ömür biter, yollar bitmez. Yolun bitip bitmemesinden ziyade mühim olan seçtiğimiz yoldur. O yol bugün bizi nereye götürecek bakalım?
Vallahi çok güzel bir söz söylemişsin. Hatta öyle kal geldi bana, devamı da gelecek mi acaba diye. Bir şiir gibi de seslendirdin.
<laughs>
Aslında bugün bizim programımızda farklı bir konular vardı. Fakat bu üniversite sınavını kazanan öğrencilerin tercih konusu olduğunu konuştuk seninle. Gündemimize o zaman önceliği buna verelim.
Evet.
Sanırım 5 Ağustos'a kadarmış. Bu arada üniversite sınavını kazanan tüm arkadaşlarımıza, tüm çocuklarımıza tebrik ediyorum.
Evet.
İnşallah güzel güzel tercihler yapar diye söze başlıyorum. Ve bir an şöyle bir geriye gidiyorum.
Evet.
Ne zamana?
Git bakalım.
Bizim dönemimize. Bizim dönemimizdeki eğitim sistemi, bizim dönemimizdeki okuma şeklimiz, tercih şeklimiz, o tercihlerdeki yaptığımız Allah'a emanet tercihlerimiz, doldur gitsin 29 tane miydi, 19 tane miydi, neydi?
Yok. 29 herhalde.
29'du galiba.
Tam hatırlayamıyorum ama.
29 tercihin 29'u da nasıl doldurulur? Kimse bize göstermedi. Tercih nasıl yapılır? Hangi puandan başlanır? Allah'a emanet. Kim ne istiyorsa. Şimdi şeye benziyorum.
Bir şey söyleyeyim.
Bizim dönemimizde şeye benziyorum.
Bölüyorum.
Hani Hıdrellez'de gülün dibine dileklerimizi yazıyoruz ya, arabam olsun, evim olsun.
<laughs> Evet.
Vallahi aynı Hıdrellez'de yaptığımız o istek tercihleri gibi biz üniversite sınavını tercih ettik.
Evet.
Duyanlar, duymayanlar. Bizim dönemimiz hepsini bilir nasıl tercihler yaptığımızı.
Evet. <laughs> Bizim dönemimizde rehberlik yoktu, değil mi? Yani hatırladığım kadarıyla böyle bizi yönlendiren kimse yoktu.
Yoktu. Hayır, hayır, hayır.
Hangi alanda iyi olduğumuzu söyleyen ne bir öğretmen vardı, ne bir birim vardı. Şu an gerçekten çocuklar çok şanslı bir süreçteler.
Yani şanslı bir süreçte mi, şanssız bir süreçte mi? Ben orası tartışmaya çok açık diyorum. Ben gene de şöyle söylüyorum. İnsanların çocukluğumdan beri savunduğum bir tez var. Yarıştırılması, yeteneklerinin tespit edilmeden herkesle aynı yere yeteneğe sahipmiş gibi bir sınava tabi tutulması, tüm eğitim sisteminin 2 saat içerisinde yapılan bir sınavla belirlenmesi, hayatını, ya ben hep bu sınavlara zaten başından beri karşı olduğum için bu stres içerisinde çocukların sınav sistemi içerisinde bu stresle doğru soruları cevap verip veremedikleri bile ayrıca büyük bir handikap.
Evet, evet,
Ben şimdiki sistemi bilmiyorum. Biliyorsun ben kelimeleri bile söylerken LKS, LYS gibi cümleleri söylerken ABS, EBS, EPS gibi fren sistemi aklıma geliyor direkt. Beceremiyorum bile çünkü uzun zaman oldu bu sektörden uzaklaşalı. Çünkü benim oğlum 31 yaşında.
evet,
Çok oldu artık üniversite sınavıymış, yüksekmiş, alçakmış bunları bilmek. Gerçi ben geçen sene üniversite sınavına girdim biliyorsun yeniden diğer bir bölümü okuyabilmek için.
evet.
Ben hala okuyorum. Üniversite sınavlarını da seviyorum gibi oldu sanki böyle sınava girmek kendimi denemek gibi oldu ama şey bir şey fark ediyorum.
Hı hı.
Eskiden sınava girerken insanlar stres olur ya böyle gerginlik olur, karın ağrısı, baş ağrısı, ateş gibi psikolojik problemler olurdu.
Evet, evet.
Bizim dönemimizde olurdu. Şimdi var mı bilmiyorum. Onları sana soracağım o çocuklara.
Var var.
Ama
Şimdiki çocuk.
şimdi deneyimli olarak girince ne karnım ağrıdı ne başım ağrıyor ne hiç, öyle hiçbir şey olmuyor bana.
Heh,
Aa dedim rahat olarak girince böyle oluyormuş. Belirli bir baskı yok, hiçbir stres yok, korku yok, kaygı yok.
evet.
Tüm bu duyguların olmadığı bir dönemde sınava girince çok daha rahat girildiğini fark ettim bu arada aramızda kalsın.
Ve daha başarılı oluyorsun öyle girdiğin zaman.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle. Ama şimdiki dönemi bilmediğim için de sözü sana vermek istiyorum. Sonra da sözü senden alırım tabii ki. Ama söz sende.
Heh.
Bakalım bu dönemin çocuklarının sana göre durumu nasıl?
Valla bu sene çocuklar, yani bu dönemin çocukları bana göre birkaç gruptan oluşuyor. Mesela birinci gruptakiler, bunlar ne istediğini bilen, hedefleri olan, hedeflere ulaşmak için de gereken her türlü çalışmayı yapan öğrenci grubu. Bunlar gerçekten çok bilinçli olduğu için istediği bölümlere de çok rahat girebiliyorlar. En fazla nasıl bir aksilik olabiliyor? Kimisi tabii çok heyecan yapabiliyor. Dediğim gibi o bizim dönemimizde vardı ya, karın ağrısı, işte mide bulantıları, o heyecan, bildiğini unutma. Tabii ki bu şimdiki dönemde de var çocuklarda.
Hatta kaygı durumu çok çok daha üst seviyede. Yıl boyunca çocuklar, aileler şeylere götürüyorlar, psikologlara götürüyorlar. İlaç tedavisi gören çocuklarımız da var bu şeyde, kaygıdan dolayı. Ama kendini bilen çocuk mutlaka hedefleyen öğrenci eğer o heyecanı yendiyse, eğer o kaygıları yoksa gerçekten istediği bölüme girebiliyor ve yerleşebiliyor. Bu noktada da aileler mutlaka desteklemeli. Yani çocuğu farklı bir yöne yönlendirmemeli. Neyi tercih ediyorsa o bölümü yazsınlar. Çünkü çocuk orada mutlu olacaktır. Şimdi ikinci gruptakiler var. Bunlar da ne istediğini biliyor ama bir türlü yapamıyor. Mesela bu gruptakiler öğrenci sözelci ama sayısal bir bölümden tercih yapmak istiyor. İşte mühendislik diyor, tıp diyor, eczacılık diyor ama kendisi belki çok iyi bir edebiyatçı olacak. Belki çok iyi bir tarihçi olacak çünkü sözeli çok iyi. Ama farklı bir bölüm istediği için de bu noktada çok zorlanıyor ve yapamıyor da. Bunun üzüntüsünü de çekiyor. Mesela benim tavsiyem bu öğrencilere hangi alanda daha iyiyse bence o alanda kendini yönlendirsin. O alanda bir bölüm seçsin. Bir de üçüncü gruptakiler var. Ne istediğini hiç bilmiyor. Diyor ki puan gelsin de bir bakarım. Neresi tutarsa oraya giderim diyor. Hiç önemli değil. Hangi bölümü okudu, ne yaptığı, hangi şehirde okudu. İşte bu gruptakilere de tavsiyem, eğer böyle durumdaysanız bulunduğunuz ilde üniversite varsa orada mutlaka tercih yapın. Çünkü aile yanında okumanın gerçekten hem maddi hem manevi rahatlığı var. Bunu bizzat ben kendi çocuğumda da yaşadım. En azından hem bir bölüm okumuş olacaklar, hem kendi illerinde özellikle maddi açıdan bu süreçteki şeyde daha bir kolaylık olmuş olacak. Ama illa ailelerinden ayrı bir şeyde olmak istiyorlarsa da aileler o ildeki bir yurda şeyde yerleştirebilir çocukları da. Benim ayrıca kendi belirlediğim bir grubum daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Çocukların tercihleri değil de ailelerin tercihlerinin ön planda olduğu grup var. Bunda da çocuğun istekleri şeyi hiç önemsenmeden tamamen Velinin kendi isteği doğrultusunda yaptığı tercihler. Bunda da mutsuz meslek gruplarındaki insanlar ortaya çıkıyor. Çocuk isteyerek okumuyor. Evet.
Vallahi çok güzel gruplamışsın. Teşekkür ederim. Ben şunu söylemek istiyorum. Şu kurduğun gruplara baktığımda
Bu benim tamamen şahsi şeyim. Asla kitaplarda olan veya evet,
aynen aynen. Aynen aynen senin kurduğun gruplar ama çok doğru da tespitlerim var. Kendini bilen bilmeyen ama bunların hepsine baktığımda altında veliler, aileler.
evet,
Çünkü kendini bilen çocuğu da yetiştiren aile, kendini bilmeyen çocuğu da yetiştiren aile, kararlarını ve özgüvenini çocuğun elinden alan da aile.
evet,
Yani ailenin burada önemi aslında çok önemli. Ben uzun zamandır biliyorsun psikolojik danışmanlık yapıyorum ve şunu gördüm. Kişilerin özgüven problemi olduğunda, yetersizlik duygusu olduğunda, değersizlik duygusu olduğunda başarmaktan hep kaçarlar ve korkarlar. Başaramayacaklarını düşünüyorlar. Ve çoğu insana baktığımda bunu da bu öğretiyi de çocukken ailelerinden almıştırlar. Çünkü aslında belki bunu hepimiz yaptık çocuklarımıza bilerek bilmeyerek.
evet,
Düşmesin diye bisikleti tuttuk. Yürümeye başladığında düşmesin diye, zarar görmesin diye arkasında durduk. Tam düşerken kaldırmaya çalıştık. İşte aslında anne baba öğretisi, onun zarar görmemesi için elinden geleni yapmak. Fakat bunu bir tık daha ileriye taşıdığımızda çocukların elinden kendilerine olan güvenlerini aldığımızı hiç fark etmeyen velilerimiz var. Şimdi ben buradan velilere seslenmek istiyorum.
evet.
İnsanlar kendi tercihlerini belirli bir yaştan sonra kendileri yapabilirler. Önemli olan çocuklarınızın yeteneklerini tespit edebilmeniz. Yani sizin istediğiniz yeteneklere çocuklar sahip değil. Bazı şeyleri çocuklar doğuştan alır. Genetik yapısında vardır. İşte analitik beyne sahip olmak, sözel beyne sahip olmak gibi. Doğuştan edindikleri bu yetenekleri siz yaşarken çocuklarınıza çevirmeye çalışıyorsunuz. Çocuğun resim yeteneği varsa ısrarla çocuğunuza müzik yeteneğini bekliyorsunuz. Resim yapan bir çocuktan şarkı söylemesini bekliyorsunuz. Şarkı söyleyen bir çocuktan da resim yapmasını bekliyorsunuz.
Hemen bir
Yapamayınca da buyur.
araya girmek istiyorum. Biz bunu çok yaşıyoruz. Özellikle ilkokul gruplarında kulüpler açıyoruz.
Şimdi benim tavsiyem hep velilere diyorum ki çocuk neyi istiyorsa, çünkü çocuğun o saat, o bir saati mutlu olacağı bir saat.
Evet.
Hangisini istiyorsa çocuğa bırakın. Ama veli diyor ki şimdi çocuk futbol istiyor. Anne diyor ki hayır satranç öğrenecek diyor. Benim çocuğum satranç öğrenecek diyor. Fakat çocuğu bir dönem boyunca asla satranç öğrenemiyor. Çünkü aklı hep dışarıda, diğer futbol takımındaki arkadaşlarında. Ağlayarak o derse giriyor ya da ailemi arayın, ben derse girmek istemiyorum, beni alsın diyor. Yani ailelerin gerçekten çocukların fikirlerine saygı duyması lazım. Bu ilkokul ana sınıfından itibaren lise bitene kadar.
İşte
Evet,
işte hayatım bunun sebebi de ailelerin yani onu yetiştiren anne ve babanın kendi hayatında, kendi çocukluğunda da onun karar vermesine engel olunduğu için o öğretiyi bilmiyor anne babalar. Yani zannediyorlar ki ben çocuğum için iyisini bilirim. Ben çocuğum için iyisinin kararını veririm.
evet,
O veremez, o küçük, o bilemez, o yapamaz, doğru karar alamaz. İşte tüm seçimler, tüm hatalı seçimlerde bundan kaynaklı bugün çocukların yaşadığı sıkıntılar, özgüven problemi, değersizlik ve yetersizlik.
evet,
Bu üç duyguyu çok yoğun yaşıyor çocuklar. Çünkü velileri bugüne kadar onların neden hoşlandığına kulak vermedi. En sıkıntılı durum. Neden hoşlandığına kulak vermeden meslek sahibi olan gençler. Bugün hiç kimse mesleğinden neden memnun değil hiç düşündünüz mü?
evet,
Yaptığınız işte niye mutlu değilsiniz? Hiç düşündünüz mü? Çoğu insan bahaneler bulur. Az para kazanıyorum. İş bana göre değil. Tabii ki değil. İletişim yeteneği olmayan bir çocuğu siz kalkıp da satış pazarlama uzmanı yaparsanız ya da sigortacı yaparsanız çocuğun başarılı olmasını zaten bekleyemezsiniz. Çünkü iletişim konusunda çocuk yeteneği sahip değil.
evet.
Bu çocuğu ön plana atamazsınız. Belki de bu çocuğun yeteneği daha farklı. Yani sanatsal yeteneği olmayabilir ama bir edebiyatçı, bir yazar, bir şiir yazabilir veya edebi akımı çok yüksek olabilir çocuğun. Matematiğe yeterli miktarda yeteneği olmayabilir ya da fiziğe ya da kimyaya. Ama biz ısrar ediyoruz doktor olması için. Oysa ki çocuk kan gördüğünde bayılıyor.
En çok da o, evet, <laughs> evet,
Kan gördüğünde bayılıyor. Şimdi kana dayanamayan, yaraya dayanamayan bir çocuğu biz nasıl doktor olmasını bekleriz?
Bir de şöyle, yine bölüyorum.
Ya da gene şöyle söyleyeyim. Avukatlık mesleği. Herkes bu mesleği yapamaz. Değil mi? Ama biz avukat olması için ısrar ediyoruz.
Evet.
Bu tip meslekler yetenek gerektirir. Yetenek sadece, insanların aklına yetenek gelince sadece müzik ve resim olarak düşünülüyor. Ama hayır arkadaşlar, yetenek sadece müzik ve resim değildir. Bunu lütfen anlayın, bilin. İnsan beyni analitik olarak çalışır. Kimi beyinde sözele yatkındır. Bu tamamen beyin sisteminizin çalışma şekli, loblarının modelleme şekliyle alakalıdır. Lütfen önce ben bunların üzerine basa basa söyleyeyim, sözü de sana vereyim.
Hı. Şimdi bütün veliler tabii hepsi istiyor ki çocuğum tıp okusun. Eğer tıp olmazsa eczacılık, eczacılık olmazsa dişçilik. Yani bir de meslek sıralaması da var bu süreçte. Onun için hani dediğim gibi bu gruplandırdığım çocuklar mutlaka kendi sevecekleri meslekleri, ileride yapmayı planladıkları meslekleri tercih etsinler. Herkes gerçekten çok güzel yerlere geliyor. Ben o kadar çok şahit oldum ki, elimden o kadar çok öğrenciler geçti ki, hani bu çocuktan da bir şey olmaz, bu çocuk da bir şey yapamaz dediğimiz öğrencilerin hepsi şu an çok güzel kariyer sahipleri, çok iyi yerlere gelmiş çocuklar. Hepsini tek tek tebrik ediyorum. Şu anda da tercih yapacak tüm öğrencilere başarılar diliyorum. İnşallah hepsi gönüllerine göre olsun tercihleri. İstedikleri, sevdikleri meslekler olsun ve çok iyi yerlere gelsinler. Hepsinin duacısıyım ben.
Evet, çok güzel temennilerde bulundum. Ben de şöyle bir temennide bulunmak istiyorum. Kendi yapamadıklarınızı ve kendi olamadıklarınızı lütfen çocuklarınıza mal etmeyin. Çocuklar sizin eseriniz olabilir ama sizin devamınız değil. Yani çocuklarımız bizim hayatımızın devamı değil. Sadece biz onların ebeveynleriyiz ve onların taşıyıcısı olarak onları bu dünyaya getirdik. Onlar ayrı bir birey, ayrı bir ruh, ayrı bir beden, ayrı bir yaşam. O yaşam bizim yaşamımızın devamı değil. Yapamadıklarınızı onlarda yapmaya, elde edemediklerinizi onlarda elde etmeye lütfen çalışmayın. Onların istekleri, onların arzuları ve yetenekleri, kişilik olarak gösterdikleri özellikler sizlerle alakalı değil. Siz sadece genetik yapısında %30 oluşum sağlıyorsunuz. %70 onun kendisine ait. Lütfen bunu unutmayın. Hepinize bu programa katıldığınız, bizi dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Ve tüm öğrencilerimize yürekten başarılar diliyorum. Eminim ki inşallah bunu dinlediyseniz çocuklarınıza bu tercihlerinde bir parça olsun söz hakkı tanıyacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.